En büyük hayaliniz ne?
Ya ben bayağıdır insanların yanında çalışıyorum. Bıktım insanların yanında çalışmaktan. Kendi işimin patronu olmak istiyorum. Benim hayalim bu abi.
Peki beni takip ediyor musun?
Tabii ki takip ediyorum abi.
Hayalim büyük. Yapıp yapamayacağımız belli değil ama seni öncesinde stüdyoya alalım. Ön görüşme yapacağım. Seni biraz bekleteceğiz. İnşallah hayalini gerçekleştireceğiz.
Abi çok teşekkür ederim. Umarım olur. İyi ki varsın.
Dükkanı devren alacağımız işletme sahibi Can Bey yanımızda. Merhabalar Can Bey.
Merhabalar, merhabalar. Konuştuğumuz gibi başka bir sektöre yöneliyoruz. Ee, çiçek gibi bir dükkanımız yeni açmıştık zaten. Genç kardeşlerimize hayırlı olsun diyorum. Vesile olduğunuz için de size çok teşekkür ederim.
Siz de bu iyiliğe vesile olduğunuz için biz de çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buyurun efendim.
Haytamusti'yi uzun süredir takip ediyorum. Bana dükkan açacağını söyledi. Umarım yapar. Ne yapacağını bilmiyorum. Yani gerçekten bu hayalimi gerçekleştireceği için çok mutluyum. Umarım gerçekleştirir.
Beni takip ettiğin için artık bu dükkan senin.
Abi çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Yani bu kadar hızlı gerçekleşeceğini bilmiyordum hayalimin. Şu anda çok mutluyum.
Kes kurdeleyi. Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi gerçekten bu dükkan artık benim mi ya? Abi en büyük hayalimi gerçekleştirdim ya. Şu anda çok mutluyum. Ne demek, ne diyeceğimi bilmiyorum.